Geliyor. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta Survivor serisine başlayacağız. Bu birinci bölümü. Bunu beğeni falan gelirse hani devam ettireceğiz. Şimdi ben hani yeni başlıyorum, bu oyunu tam bilmiyorum. Şöyle bir küçük ev yaptım sığınmak için. 3 tane şeyle burayı kapatacağım girdiğim zaman. Şu an karanlık oldu dışarısı. Şimdi biz acıkıyoruz herhalde burada. Şunu bir dakika. Bunu şey yapmamız lazım. Buna nasıl saldıracağız? Heh, böyle. Onu unutmuşum. Bir dakika. Hop. Bize saldırdı. Tamam. Öldürdük. Bu ne? Hayır abi, ölmeyelim. Herhalde arkamızda canavar var. Aynen abi. Canavar varmış. Şu an bir odada bekleyelim burada karanlıkta. Şunu bu kazıyoruz mu burayı? Ne yapıyoruz? Bunu nasıl yiyebiliyoruz onu bilmiyorum arkadaşlar. Şimdi karanlıkta kaldık. Şöyle yukarıdan bir tane açalım. Ufak bir ışık olsun. Dışarısı karanlık. Şimdi şöyle kapatalım. Bir dakika. Şöyle yapalım abi. Dışarıdan canavar sesleri geliyor. Dikkat etmemiz lazım. Bunu kıralım. Ha, böyle oluyormuş bu. Şimdi dışarıya çıkalım bir. Ya, bu dışarısı çok karanlık. Yok. Önümüzde blok mu varmış? Heh. Ağaç varmış arkadaşlar. Şu an güzel bir cam yaptık. Bu cam olsun burası. Hani buradan bir şeyler alamıyoruz. Alamıyoruz. Şöyle yapalım. Burası cam olsun abi, dediğim gibi. Şuradan da çıkış yapalım. Kapı gibi olsun burada. Bir tanesini daha kırarsak yeterli olacaktır. Sabah ne zaman oluyor oyunu tam bilmiyorum. Dışarıda korkunç yaratıklar var abi. Şurada bak, gördüğünüz bir tane örümcek var. Dikkat etmemiz lazım. Ölmeden sabah olmasını bekleyeceğim arkadaşlar. Sabah olduğunda güzel bir şekilde bunu nasıl yiyoruz biz? Herhalde kızartmamız falan lazım. Şurada domuz falan var. Şimdi çıkmak istemiyorum bir yandan da arkadaşlar. Ölebiliriz. Ama riske atacağım gene de. Hop. O aşağı mı gitti ya? Yapma be.
Abi biz en iyisi sabah olmasını bekleyelim. Buradan indik, şimdi nasıl çıkacağız? Şunu kıralım. Şu an cidden hani ölebiliriz. Ama ya sabah ne zaman olacak onu bilmiyorum. Şunu şimdilik koyalım şöyle. Abi insan mı acaba aşağıya bilmiyorum. Çok karanlık. Bir yanım git diyor. Ama ne zaman sabah olacak? Hani sabah olmasını bekliyorum ama etrafta canavarlar var mı? Şöyle bir bakalım abi. Etrafta canavar yok gibi şu an. Şu an pek bir şey yok. Şu domuzu öldürelim. Aynen, hop hop. Kaçma, buraya gel. Ah be. Abi nereye gittin sen? Dur bekle. Tamam, çok güzel. Şöyle etini alalım onu. Hayır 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 hayır. Kaçmamız lazım arkadaşlar buradan. Hop. Şöyle. Yapma yapma yapma. Hayır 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 hayır. Öleceğiz herhalde. Tüh. Kendimi kuyuya attım. Yapma be. Çok kötü oldu. Abi nereden gireceğiz şimdi, canavar peşimizde.